Geldiğinde,
Allah sizi kahretmesin.
Ne oldu kız ayakkabısı dedi.
geldiğinde hiç bakmamışık altına.
Şimdi ben anlatayım sana.
kırk numara aldık ya.
Hı.
Geldik ayakkabı Adana'ydı giydik.
Ben de Adana'ya gideceğim. <laughs>
Geri geldi. Kız niye geldin dedim.
Hı.
Ayakkabı.
<laughs>
Ayakkabı yapmış.
Allah seni kahretmesin.
Ay. Yani ay, a, uyuyacak ayak arıyor. kırk bir numaraymış.
Kaç giyiyor kız bu?
kırk, yazın otuz dokuz, kışın kırk.
Oha.
O gelen ayakkabı kırk bir numaraymış.
<laughs>
Ayak arıyor şimdi. Ayakkabı.
Kız bak hele ben hayatımda daha hiç otuz dokuz bile giymedim bak.
Sana bir şey diyeyim mi? Bak ablacığım.
Kaç giyiyorum biliyor musun? otuz yirmi.
İnternetten getirttirdik. Ben dedim kırk numara giyiyorum.
Ama hiçbir ayakkabı yanlış gelmez ki numarası.
Ben de hiç
Yanlış
Ben hiç
numarasına bakmadım.
gelmiş, kırk bir gelmiş.
aldığım sipariş ayakkabısını hiç inkar numara hep aynı geldi.
Hiç bak. Bak hiç numarası. Nidacığım hiç numarasına bakmadım. Giymedim de. Hı dedim kırk numara onu.
Ya sen altına bir giyer
Tamam da
Ben de
bak, altına bakar.
sen kırk numara vermedin mi kırk numara?
kırk numara
E
He, kırk bir
verdik.
tamam.
gelmiş.
Geldi diyor baktık. Sonra ben de Adana Adana
Sen öyle bil.
Ama bir de marka yerden, marka
<clears throat> Nidacığım
He, kimden?
yerden ha.
Adana ben çıktım.
Ben Trendyol'dan aldım hiç gelmiyor büyük. Hep aynı numara.
Ben çıktım şimdi Adana'ya.
Bizim ilk defa başımıza geldi.
Adana'ya lezzet fuarına gidiyorum şimdi.
E tamam sen Adana'ya giderken gidene kadar ayağında hiç fark etmedin mi?
Giydim ayakkabı. Dur şimdi bak giydim.
Şuradan döndü, şuradan.
Do durağa <laughs> kadar gittim baktım. Ayağım lak lak.
Buradaki durağı mı?
He.
Baktım.
<laughs>
Baktı bu geri gel. Ne oldu kız dedi. Ayakkabı değmedi, kırk bir numaraymış dedi.
Ayakkabı çıkacak. Bu, sonra eve eve gittim baktım. Allah'ım kırk bir numara kız. Ben kırk, kırk, kırk numara giymiyorum.
İlk defa başımıza geldi.
Deniz abla bana iki oldu soruyor
He.
Beni
otuz sekiz.
He.
Adana'da var ya beni rezil edecekti ayakkabı.
Allah bela. Benim ayağım kırk bir mi olacak karı?
Kızı ne bileyim ben.
kırk numara giyiyorum. Hadi diyorum ben. Baktım lıp lıp çıkıyor ayakkabı.
Bizim Seyda da kırk numara giyiyor.
Deniz dedim çadıra geri geldim.
He.
Niye geldin kız dedi bu gerisin geriye.
Bizim Seyda da kırk giyiyor. Ben hayatım boyunca daha hiç kırk ben
Dedim ayakkabı ayağımdan çıkı çıkı veriyor.
Bak hele
He.
benim
onu astar attırıp bir de kalın ayakkabılarla giyer. Şu önünü iyi bağladın mı çıkmaz.
Tabii canım sık senin yanında bağıram ba bağlamadım bağcığını.
He.
abla kırk bir çok büyük, çok büyük, çok
Arkadan çıkıyor.
He.
büyük kırk bir çok büyük abla.
Kuzum kırk bir numara baktım ki.
kırk bile büyük.
Benim ayağım. Hı.
Benim ayağım otuz yedi otuz sekiz giyiyorum. Ben otuz dokuz bile giymedim ben ha hiç.
Ben tam bak Nida bana kırk, kırk iyi geliyor bana tam.
Küçük benim ayaklarım.
He.
Hiç otuz dokuz bile giymem
Allah ne denirsen.
Benim kadar küçük
ben.
Güleyim mi
otuz yedi otuz sekiz.
olamaz. otuz
Seninki
ağlayayım mı?
altı,
daha küçük.
Hmm.
otuz altı.
Seninki daha küçük.
Benim tırnak batmam vardı. Adidas'ın kalıpları bir tık numara şey ya, dar ya.
Hı. Ay var ya güle güle güle.
otuz yedi aldım he.
<laughs>
Şeyi iyi ki dolmuşa binmemişim.
<laughs> Ayak arıyor bana.
Dolmuşa binseydim artık standlarında topalaya topalaya gezecek.
Anam bu adam ayağı, adam ayağı.
Bak hele şu önünü sıktı mıydı çıkmıyor. Bak onu anlatacağım.
Bilmiyorum vallahi.
Ben yarım numara büyük aldım.
Ha.
Büyük olur.
Bak hele ayağı büyük.
Bu kırk.
kırk numara zaten.
kırk numara giyiyorum ben. Yani benim baş parmağımda sorun var.
Sen çok giyiyorsun abla ya.
E ne yaptın?
Bizim Seyda da kırk giyiyor.
Ha, kırk giyiyorum.
Tam cuk diye, cuk diye
Yapacak bir şey yok.
Ben
oturuyor
Allah öyle.
hayatta bizim Merve de giyiyor ha.
kırk kırk bana.
kırk giyiyor.
Merve kim?
kırk kırk bir giyiyor, öyle
Ha,
Merve kim?
giyiyor.
maşallah.
O abimin.
Ana.
Ha.
Boyu uzun ya, dev gibi.
Allah ha.
Ayakları çok büyük.
Resmi var mı? Ben görmedim abinin karısını.
Bu bir seksen boyu. Ayak
Abinin
Maşallah.
tabii büyük olur.
bak hele şeyin
Ha.
Çocuk mezarı gibi.
şeyin e, Türker'in karısının resmini görmedim.
Ha.
Bak hemen.
Evde telefon evde.
Allah belanı vermiyor.
Unutmuşum evde.
Güzel manken yüzü bir kız ya.
Ya he, uzun boylu, bir seksen boyu var.
He, he uzun boy. He.
Güzel.
Güzel.
Zayıf.
Ben görmedim ha.
He he.
Uzun boylu. Ayağı da onun işte kırk kırk bir, o da öyle giyiyor.
Bunun dedim bir de numarasına bakayım dedim. Gideyim eve dedim ben. Deniz dedi ki bu canımı sıkmadı. Eve gittim baktım ki kırk bir numara ayakkabı. Ben kırk bir numara mı giyiyorum canım benim.
E kimi bulacağız kırk birde vereceğiz?
Abla sen onu giymeden önce görseydin işte iade ederdiniz.
İşte ben de ben her zaman daha önce de biz get- getirtiyoruz ya.
Evde baksaydın sen. Kutudan çıkar çıkmaz bakaydın.
Hı. Aldıklarım giyiyordu, çık diye oturuyordu.
Diğer ayakkabı botu giydirdim sana.
He. He?
Bir de bot aldım bana, çok güzel, dur göstereyim.
He, bot da aldım. Bot değil çizme kız o.
Kendime de aldım aynısını.
Ha ha.
Bot da aldım, çizme de.
Ha bu doğru doğru bot da aldık. Evet.
Dur işte dur, ayakkabıyı anlatacağım şimdi.
Hı.
Şuraya Filiz'in oraya karşı dükkan açılmış çaprazına.
Ha.
Ee, hem çanta satıyor hem ayakkabı satıyor.
Hı.
Sadece ayakkabı şeyi. Hani sadece açış, açılışı özel diye normalde ayakkabı mı var? Her ayakkabı beş yüz lira belki.
Ha.